İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar iki halka arzımız devam ediyor. İşlemlerine Pahol bugün başladı. Vakfa arkadaşlar dün başladı. Şimdi bunların bir de Ecogreen'le kıyaslamasına bakacağım. Özellikle hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi durum nedir ne değil, video sonuna kadar izleyin. Toplasan zaten 2-2,5 dakika sürmeyecek bile. Arkadaşlar Vakfa 225 milyon halka arz oldu. Bakın bu videoda iki tane kıstasımız vardı. Bir, toplam satılan lot sayısının %10'u arkadaşlar geçmemesi. İkinci de arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısının da %10'un altına düşmemesi. Bakın burası önemli. Birisinde %10'un üzerine çıkmaması lazım. Diğerinde %10'un altına düşmemesi lazım. Bunlardan ikilisinden biri arkadaşlar eğer yukarı veya aşağı giderse sakata geldik demektir. Onu söyleyeyim, yavaş yavaş sıkıntılar başlıyor. Şimdi bakın arkadaşlar Vakfa'nın toplamda ne kadar para kazandırdı? %20.99, yani %21. Toplam arkadaşlar 0.85'i satıldı. Halka arz edilen lotun 0.85'i, %1'i bile değil. Dün %0.40'ydı, bugün 0.45'i, toplam 0.85 yaptı arkadaşlar. 1 milyon 900 bin adet. Peki arkadaşlar bu Ecogreen'de nasıldı? Bakın Ecogreen'de arkadaşlar ilk gün %0.07, bakın arkadaşlar iki günde 0.14. Ama burada kaç? 0.85. Yani Vakfa arkadaşlar şu anda tabii ki Ecogreen'e göre biraz kötü gözüküyor. Peki daha kötüsü var mı? Pahol biraz daha kötü gözüküyor. Bakın 4 milyar hisse halka arz oldu arkadaşlar. %10 kazandırdı. Daha ilk günde arkadaşlar %1.09'u el değiştirdi gözüküyor. Bakın Vakfa'da bile 2 günde %1 olmadı arkadaşlar. Pahol'da %1 arkadaşlar el değiştirdi gözüküyor. Yani 4 milyar hissenin 43 milyonu daha ilk günden el değiştirdi. Peki Ecogreen'e %1 ne zaman buldu arkadaşlar? Hemen bakalım Ecogreen'e %1 ne zaman buldu arkadaşlar? Bakın şuralarda %1'i bile bulmadı. Yani 5. günde arkadaşlar toplamda %1'i bulmuş gözüküyor. Yani burada arkadaşlar aslında Pahol biraz sıkıntılı gibi gözüküyor. Neye göre? Vakfa'ya göre. Vakfa neye göre sıkıntılı gözüküyor? Ecogreen'e göre. Yani arkadaşlar olayın özeti, videomuzun amacı neydi? İlk tavanı bozma. Bakın sürekli tavan gidebilir bozduktan sonra. Bu bizim için amaç değil arkadaşlar. Buradaki amacımız ilk videomuzun amacı daha doğrusu ilk tavanı bozma şansı. Ve şu anda gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar sanki ilk önce Pahol bozacakmış gibi gözüküyor. Arkasından Vakfa. Ha, pazartesi tekrar tavan olacak mı arkadaşlar? Büyük ihtimalle ikisi de pazartesi tekrar tavan olacak. Ama salı tavan olup olmayacağını arkadaşlar veya olma ihtimalini tekrar yeni bir videoda değerlendireceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.